Aşçıbaşı Hazretleri. Aşçıbaşı Hazretleri. Aşçıbaşı Hazretleri. Amon Apop hisi korusun. Ank Mahun'un ardılı Kain Kimuni'ye selam. Amon ibadetlerinizi kabul etsin. Ben her zaman Apop hisin efendisi 3. Amon Hutep'in aksine inançlı biri olduğunu söylerim. Buna inanırım. Benim inancım Amon Hutep'in inancıyla karşılaştırılamaz. Kendisi yarı tanrı makamındadır. Nasıl inançsız olabilir ki? Hem o inançsızdır... ...hem de Mısır Azizi Potifar. Sizin de birçok kez... ...onun tapınak kâinlerine ve tanrılara... ...ihanetlerine tanık olduğunuzdan... ...çok eminim. Öyle değil mi? Evet ama tanrılar birbirleriyle... ...istedikleri gibi konuşabilirler. Bu inançsızlık göstergesi sayılmaz. Onlar bizden çok farklı. Peki tanrılar birbirlerini yok edebilir mi? Bunu mu söylüyorsunuz? Bu bu mümkün değil. Şu halde haberin yok. Amon Hutep Patifara tapınağa saldırıp Amon'u yok etmesi için emir vermiş. Bunu duydun mu? İnanmıyorum. Hayır inanmıyorum. Amon Hutep asla böyle bir emir vermez. Büyük kahin Ankmaho yalan söylemez. Kendisinden duymanız için sizi onun huzuruna çıkarmaya hazırım. Bu söyledikleriniz doğruysa Tanrı Amon onları en ağır biçimde cezalandıracak. Potifar'ı cezalandırdı bile. Sıra Kral Amon Hutep'te. Potifar'ın eşi Züleyha'nın yabancı bir köleyle olan macerasını duymadın mı? Her yerde konuşulmakta. Büyük bir dedikodu. Duydum. Potifar ve eşi Tanrı Amon'un lanetine mi uğradı yani? Kesinlikle. Bu olay Potifar'ın insanlar arasındaki itibarını iki paralık etmiştir. İstiyorsanız sizi büyük kahin Ank Maho ile görüştürebilirim. O size bütün gerçekleri söyleyecektir efendim. Bundan emin olun. Bunu hep istemişimdir. Muhakkak geleceğim. Ee, çok güzel. Şu anda Ank Maho burada değil. Teşrif eder etmez sizi ona götüreceğim. Hiç merak etmeyin efendim. Yüzarsif şerefli bir adamdır. Züleyha'nın uzun süredir onun peşinden koştuğunu duymuştum. Birçok kez onunla birlikte olmak istemiş. Ama Yüzarsif kabul etmemişti. Nihayet geçen gün onları beraber görmüşler. Şehir bu olayla çalkalanıyor. Evet, bir asilzade Mısır ülkesinin ikinci kadını... Nasıl ama nasıl böyle bir şey yapar bir türlü anlamıyorum. Potifar... ...Züleyha'yı öldürmeliydi. Yüzarsif'e delicesine aşık olduğu söyleniyor. Şölende Yüzarsif'ten söz edilince beti benze atmıştı. Buna bizzat tanık olmuştum. Sen daha iyi bilirsin Maharit. Gönül işi bu. Züleyha Yüzarsif'e aşık olmuş. Yüzarsif ona yüz vermeyince Züleyha'nın kendini kaybedip ona saldırması tabii ki çok doğal. Yusuf'un iffeti ve saflığı her türlü övgünün üstünde. Hiçbir köle efendisinin isteğine karşı gelemez. Hem de Züleyha kadar güzel bir efendinin. <laughs> Neyse. Ancak ben Züleyha'nın böyle davranmasının potifarım niyetlerinden kaynaklandığını sanıyorum. Nasıl yani? Bugün... Kimmuni adında tapınak kâinlerinden biri benimle konuştu. Kral 3. Amonhutep ve Potifar'ın Tanrı Amon'a inanmadığını ve tapınağı yok etmek niyetinde olduklarını anlattı. Yani Tanrılar Potifar'ı rezil etsin diye mi bu işi Züleyha'ya yaptırmışlar diyorsun? Ben de senin gibi inanmadım. İşin doğrusunu öğrenmek için Kimuni ile birlikte büyük kain Ankmahon'un huzuruna çıkmaya karar verdim. Sen şimdi eve git. Benim saraya dönmem lazım. Hadi Yeniden canlanan Nil ırmağı gibi, yeniden yaşaran bitkiler gibi, bana inananlar da öldükten sonra yeniden dirilebilirler. Bu benim size buyruğumdur. Hayatınızın sürmesini istiyorsanız cesetlerinizi mumyalayın kup kuru topraklarda cesetlerinizi hiç bozulmadan koruduğumu görmüyor musunuz? Beni hoşnut eden bütün kullarıma aynı iradeyi göstereceğim. Adaklarınızla, bağışlarınızla beni hoşnut dedin. Öldükten sonra size ebedi bir hayat sunmamı istiyorsanız... ...tapınaklarımı değerli hediyelerle doldurun. Dici Huti, ben Amun-Ra, tanrıların tanrısı. Şüpheli bakışlar görüyorum. Kuşku ve inançsızlığı bakışlarınızdan anlıyorum. Bugün seni bağışlıyorum. Ancak bundan böyle gizli ve kaçak bakışlarının cezası... ...ölüm olacaktı. Tanrılar tanrısı Amon'un huzurunda af diliyorum. Beni bağışlayın efendim, bağışlayın. Bağışlayın efendim. Bağışlayın. Bağışlayın efendim. Ben hepinize bereket sunarak ebedi bir hayat vereceğim. Kullara yol gösterme ve korumanın verdiği yorgunluğu atmak için şimdi dinlenme yerime çekiliyorum. Yarın yeniden kullara yol göstermek ve varlığın işleriyle ilgili tedbirleri almak için hazırlanmam gerekiyor. Amon siz kullarından razıdır. Tapına ve tapına hizmet edenleri unutmayız. Adak ve hediyelerinizle Amon'u hoşnut dedin. Efendim. Ben geçen gün 3. Amonhotep'in vekil harcı Apop Hisle konuştum. Ona Amon Amonhotep ve Potifar'ın inançsızlığından bahsettim. İnanmıyordu. Ona birlikte huzurunuza gelip bu konuyu bizzat sizden duyması için söz verdim. Onu muhakkak getir. Amon Huteb cezalandırılmalı. Bu hanedana bir an önce Mısır krallığından el çektirmeliyiz. Onu muhakkak getir. Potifar Amon Ra'nın lanetine uğradığı gibi Amon Huteb'de uğramalıdır. Emredersiniz efendim. Demek ekselanslarının Züleyha ve Yüzarsif macerasından haberleri var. Evet. Padyamon bana her şeyi anlatmıştı. Her ne kadar Amon tapınağı için bir utançsa da... ...Potifar bu olaydan sağ salim çıkmamalı. Züleyha'dan da bu skandalın hesabı sorulmalıdır. Potifar'ın hakkından geldikten sonra sıra Amon Hutep'te. Onu ortadan kaldırabilirsek Tanrı Amon'un hiç düşmanı kalmayacak. Bu olayı şehirde yayın. Potifar rezil olmalı. İnsanlar onun ne mal olduğunu bilsin, Mısır otoritesinin sembolü Potifar kendi sarayını ve hatta eşini bir yabancıya emanet etmiş. Onu eşiyle yakaladı ancak sustu deyin. Bir yabancının sarayı hükmü altına almasına razı olan birinin yarın öbür gün ülkeyi yabancıların hükmüne bırakmayacağı ne malum acaba? Potifar'ın vekil harcı bir inançsızdır din. Potifar ve Amon, Amon tapınağını ve Tanrı Amon rayı yok etmek istiyor din. İnsanları bu yönetime karşı kışkırtmalıyız. Bu macerayı incelemek için yarın onun sarayına gideceğimi haber ver. Emredersiniz efendim. Potifar... Amona karşı çıkmanın Bedelini ödeyecektir. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.